Yaklaşmakta olan kıyamet yaklaştı. Hicaz bölgesinden bir ateş çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Bu ateş Busra'daki develerin boyunlarını aydınlatacaktır. O halde göğün apaçık bir dumanla geleceği günü gözetle. İnsanları bürüyüp kuşatacaktır. Bu can yakıcı bir azaptır. Kıyamet kopmadan önce Allah benim evladımdan birini yaratır ki ismi benim ismim gibi, babasının ismi benim babamın ismi gibi olur. Ondan önce dünya zulümle doluyken onun zamanında adaletle dolar. Ey insanlar! Allah Adem'in zürriyetini yarattığından beri yeryüzünde Deccal'in fitnesinden daha büyük bir fitne olmamıştır. Allah'ın gönderdiği her nebi ümmetini Deccal'den sakındırmıştır. Ben nebilerin sonuncusuyum ve siz de son ümmetsiniz. Şüphesiz ki o Deccal sizin içinizden çıkacaktır. Canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki Meryem oğlunun adaletli bir hakem olarak size inmesi pek yakındır. O gelince haçı kıracak, domuzu öldürecek, cizyeyi kaldıracak. Mal o derece çoğalacak ki kimse onu kabul etmeyecektir. Yecüc ve Mecüc'ün seddi açıldığında her yerden akın ederler.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Ee, abiler son olarak biz Deccal'in fitnelerinden bahsetmiştik. İnşallah abiler bu e, nasihatimizde de bu bölümde de İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne tekrardan gönderilmesiyle alakalı konuşacağım. Ee, abiler normalde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hani daha önce aktarmış olduğum bir rivayette bir gün sahabeden bazıları böyle bir mecliste oturmuş, bir yerde oturmuş, birileri arasında konuşuyorlardı. Aleyhisselatü vesselam onlara dedi ki siz neyden konuşuyorsunuz dedi. Yani hangi olaydan bahsediyorsunuz? Sahabe dedi ki ey Allah'ın Resulü biz kıyametten bahsediyoruz dediler. Kıyametten bahsediyoruz deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki len tekûme sa'a, kıyamet saati veya saat kopmayacaktır, kıyamet kopmayacaktır. Hatta taravna qablaha aşra ayatin. Siz kıyametten önce on tane büyük alamet görmedikçe kıyamet kopmayacaktır dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kıyamet kopacak abiler. Ama öncesinde büyük hadiseler olacak. Öncesinde insanoğlunun daha önce hiç yaşamamış olduğu büyük olaylar olacak.
Ve bunlardan birincisi olarak abi biz Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesinden bahsetmiştik. Mehdi Aleyhisselam gelecek. Mehdi Aleyhisselam'ın olduğu dönemde Deccal gelecek ve Deccal ile Mehdi Aleyhisselam'ın ordusu arasında büyük bir savaş olacak. Mehdi Aleyhisselam'ın ordusuyla Deccal'in ordusu arasında büyük bir savaş olacak. Ve bu savaş sırasında kardeşler İsa Aleyhisselam gökyüzünden tekrar indirilecek. İsa Aleyhisselam tekrardan yeryüzüne indirilecek kardeşler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İmam Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadiste dedi ki Mes- Mesih veya Meryem oğlu Mesih tekrardan gelecek dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O Dımeşk'ın doğusunda bulunan beyaz minareye gelecek. Beyaz minare yakınlarına inecek dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mesih için. Yani İsa aleyhisselam için böyle söyledi aleyhissalatü vesselam. Beyaz minare kardeşler, yani e, bu meseleyi bazı alimler işlediler kitaplarında. Mesela onlardan bir tanesi İbn Kesir. İbn Kesir dedi ki İsa aleyhisselamın yanına ineceği, İsa aleyhisselamın üzerine inin, inmiş olacağı o beyaz minare aslında e, biz rivayeti incelediğimizde Dimaşk'ın doğusunda bulunan mescidin yanındaki beyaz minaredir. Dimaşk'ın doğusunda bulunan o mescit de kardeşler İbn Kesir rahmetullahi aleyh dedi ki o Emevi mescididir. O Emevi camisidir. Bugün Şam'da bulunan kardeşler mescit için o orada aynı zamanda şey var, beyaz bir minare var kardeşler. Oraya inecek dedi. Yani normalde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem be, beyaz minare dedi. İbn Kesir veya başkaları da bununla beraber dediler ki aleyhissalatü vesselam Dimeşk'ın doğusunda demiş olduğu yer, bahsetmiş olduğu yer işte orası Emevi Mescididir. Aleyhissalatü vesselam'ın kastetmiş olduğu yer şu anki tabirle İbn Kesir'in döneminde vardı. Emevi Mescidi ta Emeviler döneminde inşa edilmişti. Günümüze kadar hala var kardeşler. Şu an Şam'ın merkezindedir. Şam'ın merkezinde. İbn Kesir veya başkaları dediğim gibi kardeşler dediler ki İsa Aleyhisselam oraya inecek. Tam oraya indiğinde kardeşler normalde büyük bir savaş var yeryüzünde. Deccal'in ordusuyla Mehdi Aleyhisselam'ın ordusunun arasında İsa Aleyhisselam inecek. Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ellerini meleklerinin kanatla, meleklerin kanatlarına koymuş bir şekilde yeryüzüne inecek İsa Aleyhisselam. Sonra geldiğinde, ilk olarak geldiğinde kardeşler Mehdi Aleyhisselam ordusuyla beraber namaz için saf tutmuş olacak. Mehdi Aleyhisselam onu görünce gel bize imam ol diyecek. İsa Aleyhisselam diyecek ki hayır, yani bunu kabul etmeyecek. İnne ba'dakum ala ba'din umara, sizden bazılarınız bu ümmetin içerisinden bazıları diğer bazılarına emirler, imamlar kılınmıştır diyecek İsa Aleyhisselam. Ve sonra müminlerin, Müslümanların imamı Müslümanlara namaz kıldıracak orada. Daha sonra kardeşler büyük bir savaş söylemiş olduğumuz gibi başlayacak. Ve İsa Aleyhisselam'ın inmiş olduğu dönemde de yani rivayetleri zahiren incelediğimizde Deccal de o zaman Kudüs'te olacak. Deccal de o zaman Kudüs'te olacak. O savaş bahsine geçmeden önce inşallah İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne indirilmesiyle alakalı biraz konuşalım kardeşler.
İsa Aleyhisselam tekrardan yeryüzüne gelecek abiler. Bu mütevatir olan sünnetle bilinir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birçok hadisinde, sahih hadiste Aleyhisselatü Vesselam İsa Aleyhisselam'ın ölmediğini, İsa Aleyhisselam'ın aslında bir süreye kadar bedeniyle kabzedildiğini ve bir süre sonra kıyamete, kıyamet saati görülmeden önce kıyametin büyük bir alameti olarak yeryüzüne ineceği, yeryüzüne ineceğinden Aleyhisselatü Vesselam bizlere haber verdi. O sadıkul masduktur kardeşler. Yani sözünde kesinlikle yalancı olmayandır Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bir gün yine İmam Buhari ve İmam Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadiste Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahabesine dedi ki Keyfe entum, siz nasıl olacaksınız dedi. Nasıl bir halde olacaksınız? İzâ nezele İbnu Meryem, Meryem oğlu İsa yeryüzüne indiğinde siz nasıl olacaksınız? İzâ İzâ nezele fîkum veya İzâ nezele İbnu Meryem fîkum ve imâmukum minkum. Sizin imamınız o gün içinizden olacak, sizden biri olacak ve siz bu haldeyken Meryem oğlu İsa sizin üzerine indiğinde sizin haliniz nasıl olacak dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Veya daha birçok rivayet biliyoruz kardeşler. Mesela başka bir rivayette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki nefsimi elinde tutan Allah'a yemin olsun ki, nefsimi elinde tutan Allah'a yemin olsun ki Meryem oğlu İsa yeryüzüne tekrardan inecek dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O haçı kıracak, yeryüzüne indiğinde haçı kıracak, domuzu öldürecek ve cizyeyi kaldıracaktır dedi aleyhissalatu vesselam. Aleyhissalatü vesselam böyle söyledi. Veya başka rivayetler de biliyoruz kardeşler. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hani sahabesine şu on ayet çıkmadan önce kıyamet kesinlikle kopmayacaktır demiş oldu veya buna mukabil bazı rivayetler daha vardı. Aleyhissalatü vesselam'ın söylemiş olduğu o on ayetten bir tanesi de İsa aleyhisselamın yeryüzüne inmesidir kardeşler. İsa aleyhisselam tekrardan yeryüzüne inecektir. Ama abiler bizler şöyle şeyleri duyuyoruz. İnkarcılardan bazıları İsa aleyhisselamın yeryüzüne gelmesini inkar ederler kardeşler. Kesinlikle böyle bir hadise yaşanmayacaktır derler. Yani bu inkarcıları bu bakımdan aslında iki sınıfa veya üç sınıfa ayırabiliriz. Bazı inkarcılar İsa Aleyhisselam'ın tamamen yeryüzüne gelmesini inkar ederler. Zaten bunlar aslında ya ateisttir ya deisttir ya da başka varlıklardır. Yani başka bir inanca sahip olan insanlardır. Hiçbir şeye inanmadıklarından dolayı, aslında Kur'an ve sünnete inanmadıklarından dolayı, bir Allah'a inanmadıklarından dolayı veya Allah inançlarında bir problem olduğundan dolayı, yani Allah ve Resulü'nden bize ne gelmişse zaten kabul etmiyorlar. Zaten inkar ediyorlar bunları genel olarak bütün meseleleri. Ama bazı insanlar da vardır ki kardeşler, onlar Kur'an'ı kabul ettiğini söylerler. Veya bunların içerisinde bazıları da hem Kur'an'a hem sünnete aslında muhatap olduklarını söylerler. Ama e, Kur'an-ı Kerim'deki bazı ayetleri tevil ederler. Farklı manalar çıkarırlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu suretle mütevatir olarak demiş olduğumuz hadisleri, sahih olarak Buhari ve Müslim'den gelen bu hadisleri reddederler, kabul etmezler. Ya bunlar hadis inkarcılardır. Ya da toplumda aslında biz hadis inkarcısı değiliz. Biz hadisleri kabul ediyor, ediyoruz ama Kur'an'a zıt olan hadisleri kabul etmiyoruz gibi söylemleri olan insanlardır. Adamlar e, İsa Aleyhisselam'ın geleceğini inkar ederler. Normalde bazı rivayetleri zikrettim kardeşler. Bu rivayetlerle alakalı çeşitli söylemleri vardır. Onlardan e, mesela bazıları derler ki bunlar Kur'an'a uygun değildir. Kur'an'a uygun söylemler değildir.
Peki Kur'an-ı Kerim'de hangi delili getiriyorlar abiler? Şu delili getiriyorlar. Bunlar diyorlar ki Allah Azze ve Celle İsa Aleyhisselam'ı öldürdüğünü Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran Suresinde apaçık bir şekilde beyan etmiştir. Allah Azze ve Celle Ali İmran Suresinde şöyle söyledi kardeşler. Allah alem Ali İmran Suresi elli beşinci ayet olması lazım. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede dedi ki İz kâlallahu ya İsa. Allah dedi ki ey İsa inni muteveffike ve rafi'uke ileyh. Ey, ey İsa, muhakkak ki ben seni vefat ettireceğim ve seni kendi katıma yükselteceğim dedi Allah Azze ve Celle. Bu adamlar bu ayeti delil getirerekten diyorlar ki bakın bu ayeti kerimenin içerisinde Allah Azze ve Celle diyor ki ben seni vefat ettireceğim. Yani ben seni öldüreceğim. Ben seni öldüreceğim ve kendi katıma yükselteceğim. Yükselteceğim diyor Allah Azze ve Celle bu ayeti kerimede. Dolayısıyla ayeti kerimenin bu lafzını kendilerine delil alıyorlar. Diyorlar ki hayır, Allah Azze ve Celle açık beyan ayeti kerimede söylemiştir. İsa Aleyhisselam ölmüştür. İsa Aleyhisselam te- tekrardan yeryüzüne gelmesi bir safsatadır. Böyle bir şey yoktur. İnsanların duygularıyla oynanılıyor. E, ve benzeri böyle duygusal söylemlerle, e, yaklaşık duygusal söylemlerle böyle insanları aldatıyorlar. Hem kendileri aldanmışlar hem de insanlardan bazılarını bu şekilde aldatıyorlar. Ama kardeşler biz aslında apaçık yani bir sünnetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem apaçık naslarıyla biliyoruz ki İsa Aleyhisselam tekrardan gelecek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundan haber vermiş. Öyleyse ayet-i kerimeyi nasıl anlamak lazım? Yani aslında bu adamların bu ibarelerine, bu söylemlerine baktığımızda şu iki şey bize çok açık oluyor abi. Birinci olarak bunlar hadis inkarcılarıdır. Hadisleri kabul etmediklerinden dolayı böyle yanılgı içerisine düşüyorlar. İkinci olarak bunların Arap diline de bir vukufiyetleri yoktur. Arap diline de bir vukufiyetleri yoktur. Niye? Çünkü abiler ben seni vefat ettireceğim lafzı her zaman ben seni öldüreceğim anlamına gelmez. Vefat kelimesi aslında Arap dilindeki vefat kelimesi. Türkçe'ye geçen vefat değil. Arap dilindeki vefat kelimesi, teveffi kelimesi abiler bazı yerlerde, bazı ayetlerde ölüm manasına gelir, bazı ayetlerde uyutma manasına gelir veya buna yakın manalara gelir. Dolayısıyla eğer bu ayet-i kerimede İsa Aleyhisselam'ın öldürüleceği, Allah Azze ve Celle ben seni öldüreceğim ve seni kendi katıma yükselteceğim, buna dair apaçık bir karine, başka bir lafızla apaçık bir karine olmuş olsaydı derdi ki tamam, burada teveffi lafzı inni muteveffike, ben seni vefat ettireceğim dedi Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla buradaki vefat lafzı, teveffi lafzı, muteveffi lafzı ölüme delalet eder. Allah Azze ve Celle ben seni öldüreceğim demiştir. Dolayısıyla Allah böyle söylemişse Allah onu öldürecektir. Ama kardeşler bu teveffi lafzı veya e, vefa, vefatun lafzı her zaman ölüm manasına gelmez. Eğer bir karineyle gelirse gelmiş olduğu karineye göre, yan anlama göre bir anlam ifade eder. Mesela aynı kelimenin kalıbını ben başka bir vecihle söyleyeyim kardeşler. Mesela bakın karineyle geldiğinde nasıl ölüm anlamına geliyor? Allah Azze ve Celle dedi ki يَتَوَفَّ النَّفْسَ حِينَ الْمَوْتِ dedi Allah Azze ve Celle. O Allah ki insanın canını alır.
Yetevaffen nefse heyne mevtiha. Mevt kelimesi, mevt ölümdür demiş, de, ölüm demektir abiler. Allah Azze ve Celle teveffa kelimesini burada teveffa kelimesi ölüm ile beraber kullanıyor. Teveffa kelimesi, vefatun kelimesi mevtle beraber kullanıldığında bir karineyle beraber gelmiş. O zaman deriz ki burada muteveffi lafzı veya teveffa lafzı ölümü ifade eder. Ölümü ifade eder. Allah Azze ve Celle demiştir ki ben kullarımın canını alacağım. Allah kullarının canını alır. Mevt kelimesinin, vefatun kelimesi mevtle beraber kullanıldığında dolayı mevt ölüm anlamına gelir. O zaman deriz ki karine tamamlanmış olur. Muteveffi ve vefatun kelimesi burada ölümü ifade eder. Ama kardeşler bakın burada bir karineyle geldiğinden dolayı biz diyoruz ölümü ifade eder. Ama başka bir yerde Allah Azze ve Celle diyor ki وَهُوَ الَّذ۪ي يَتَوَفَّاكُمْ بِالْلَيْلِ وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ فِي النَّهَارِ. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede böyle söylüyor abiler. Diyor ki هُوَ الَّذ۪ي يَتَوَفَّاكُمْ بِالْلَيْلِ. O Allah ki sizi gece vefat ettirir. Gece vefat ettirir. وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ فِي النَّهَارِ. Ve gündüzde ne yaptığınızı ne kazandığınızı bilir. Sizce bu ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle gece هُوَ الَّذ۪ي يَتَوَفَّاكُمْ بِالْلَيْلِ. Gece sizi uyutur, gündüz ne yaptığınızı da bilir mi diyor Allah Azze ve Celle, yoksa bunda şöyle bir mana mı var? Allah sizi gece öldürür, gündüz de ne yaptığınızı bilir. Buradaki tevaffa kelimesi uyutmak anlamına mı gelir yoksa tamamen bir daha yaşama dönmeyecek bir anlama mı gelir abiler? Ya, ya, ondan sonraki ibare aslında onu açıyor. Allah diyor ki وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ فِي النَّهَارِ. Ve sizin gündüzde ne yaptığınızı Allah bilir, ne kazandığınızı Allah bilir. Sonunda gündüzde ne yaptığınızı Allah bilir diyor Allah Azze ve Celle. Demek ki gece Allah bizi uyutur. Zaten siz tercümelere bakın. Allah sizi gece uyutur ve gündüzde sizin ne, yap sizin ne yaptığınızı bilir. Dolayısıyla yani karine, o lafız, vefatun lafzı veya teveffi, muteveffi lafzı hangi karineyle gelirse ona göre bir mana ifade eder. Eğer mevt kelimesiyle gelirse ölümü ifade eder. Eğer ee, yani uyumayı ifade edecek bir karineyle gelmişse oradaki karine ikinci son ayet okumuş olduğum ayette Allah Azze ve Celle diyor ki sizin gündüz ne yaptığınızı da Allah bilir. Gece uyuduğumuzu ve gündüz ne yaptığımızı Allah Azze ve Celle bilir. Gece bizi uyutur. Gündüzde ne yaptığımızı Allah Azze ve Celle neyi kazandığı, kazandığımızı Allah Azze ve Celle bilir. Dolayısıyla kardeşler bu adamların delil almış olduğu muteveffi lafzı, yani burada hani Allah Azze ve Celle dedi ya Nisa e, ayet-i kerimede Ali İmran suresinde İnni mutevaffike ve rafiuke ile, ben seni öldüreceğim. Bunlar direkt bunu ölüm olarak anlıyorlar. Hayır, bir de diyoruz ki bunun mutlak bir ölüm manasına gelmesi için bir karineyle gelmesi gerekirdi. Ki dolayısıyla kardeşler şunu da şunu apaçık bir şekilde söylemiş olalım. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin apaçık delilleri var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözleriyle ayetler nasıl çakışmış olsun? Değil mi? Bununla beraber yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözleri, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlayışı, ayetleri tefsir etmesiyle beraber bununla beraber İsa aleyhisselamın ölmediğini Allah azze ve celle Nisa suresinde zaten açıklamış kardeşler.
Allah Azze ve Celle e, yani kesinlikle İsa Aleyhisselam'ı öldürmeye çalışanların İsa Aleyhisselam'ı öldüremediklerini Nisa suresinde anlatmış. Nasıl söyledi Allah Azze ve Celle? Rabbimiz şöyle dedi. وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَاكِنْ شُبِّيَ لَهُمْ. Onlar kesinlikle İsa'yı öldürmediler. Onu çarmıha da, çarmıha da germediler. وَمَا قَتَلُوهُ. Onu öldürmediler. وَمَا صَلَبُوهُ. Onu çarmıha da germediler. وَلَاكِنْ شُبِّيَ لَهُمْ dedi Allah Azze ve Celle. Lakin onlara benzeri gösterildi. Yani o dönemde İsa Aleyhisselam'ı öldürmek isteyen o insanlar kardeşler aslında çarmıha geldikleri, öldürdükleri, öldürdükleri insanın İsa Aleyhisselam olduğunu zannediyorlardı. Ama Allah Azze ve Celle diyor ki hayır, onların çarmıha geldikleri kişi İsa değildi. Onların öldürdükleri kişi İsa Aleyhisselam değildi, İsa değildi. Sonra diyor ki ayetin sonunda وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا. Hayır, kesinlikle yakinen İsa'yı öldürmediler. Kesinlikle İsa'yı öldürmediler diyor Allah Azze ve Celle. Ber rafa'ahu ber rafa'ahu Allahu ileyh. Bilakis Allah onu kendi katına yükseltti diyor Allah Azze ve Celle. Hani bu adamlar hadis inkarcıları veya bunlar gibi inkarcı olan insanlar, bunlara yakın insan, böyle inkarcı olan İsa Aleyhisselam'ın geleceğini, İsa Aleyhisselam'ın tekrardan yeryüzüne inmesini inkar eden hadisleri, mütevatir seviyesinde olan sahih hadisleri kabul etmeyen bu insanlar Allah Azze ve Celle ayeti kerime diyor ki وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَاكِنْ شُبِّيَ لَهُمْ. Onlar kesinlikle öldürmediler. İsa'yı öldürmediler. İsa'yı çarmıha da germediler. Onlara benzetildi. Sonra diyor ki وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا. Hayır, yakinen kesinlikle öldürmediler. Kesinlikle öldürmediler. Sonra da diyor ki بَرْ رَفَعَهُ اللّٰهُ اِلَيْهِ. Allah onu kendi katına yükseltti diyor Allah Azze ve Celle. Apaçık değil mi kardeşler? Apaçık. Ama bu adamlar tutturmuşlar illaki İsa Aleyhisselam öldü. Bitti artık, onun görevi tamamlandı. Bir daha İsa falan yoktur. Toplumu kandırıyorlar, insanları kandırıyorlar gibi. Hayır, siz toplumu kandırıyorsunuz. Siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bizlere haber vermiş olduğu şeyleri inkar ediyorsunuz. Siz Allah'ın bize kitapta apaçık bir surette haber vermiş olduğu şeyleri inkar ediyorsunuz. Lafız getirmiş olduğunuz lafız, lafız Arap dilinde sizin aleyhine, aleyhinizedir. Size delil değildir ki. Bu adamlara kesinlikle delil değildir. Ki apaçık deliller var. Bu manayı açan Allah, hani onlar diyorlar öldürdü. Allah Azze ve Celle müteveffike lafzını kullanmış ama Allah Azze ve Celle diyor hayır öldürmedik. Hayır, onlar öldürmediler. Onlar İsa'yı öldürmediler. Çarmıha geldikleri kişi de İsa değildi. Yakinen sonra tekit ediyor ha, ayetin ilerleyen bölümünde yakinen söylüyor. Diyor ki وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا. Kesinlikle öldürmediler. Yakini olarak öldürmediler. Mutlak olarak bunu nefediyor. Bunlar diyor hayır İsa öldü. İsa öldü, İsa bir daha girmeyecek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize haber verdi. İsa gelecek kardeşler. İsa aleyhisselam yeryüzüne tekrardan gelecek. Ve İsa aleyhisselamın gelmesinde büyük bir mücadele olacak. O geldiğinde müminler mescitte imamların, imamlarının arkasında olacak. Ve imamları onu imam, imamlığa, namaza çağırdığında o diyecek hayır. Allah'ın bir fazlıdır bu ümmete. Sizin içinizden bazılarınız bazılarına imamsınız. Sen geç diyecek ve sonra müminlerin emiri, müminlerin emiri, müminlerin imamı, müminlerin hepsini namaz kıldıracaktır. Ve savaş şiddetli bir seyirle başlayacak kardeşler.
Allah Azze ve Celle bizleri hayırlara isabet etsin. Evet. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.